Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Guild War'da savaşacağız. Hafta sonu etkinliği başladı. Atak periyottayız. Yani saldırı periyodundayız. Hangi karakterle saldıracağım konusunda pek bir fikrim yok ama geçen haftaki kullandığım karakteri kullanacağım herhalde. Yani Gaara. Geçen hafta Gaara'yı kullandım. Gaara benim bayağı hoşuma gidiyor ya bu tarz şeylerde. En azından Atak Mission'da pek oynayamasak da Guild War'da oynanıyor. Bir deneriz. Bakalım nasıl olacak? Savaşabilecek miyiz? Uzun zamandır da Atak Mission videosu çekmiyordum. Bu sayede çekeriz. 3 defa atak basacağım. Bakalım bu periyotta yapabildiğim kadar savaşmaya çalışacağım. 12 dakika var. 12 dakikada umarım keseriz. Şöyle yan karakter olarak kimi alsam? Aslında Rin güzel olabilir. Geçen hafta kimi almıştım ben? Rinne Sharingan'ı mı almıştım? Hiç hatırlamıyorum kimi aldığımı da. Ashura olabilirim aslında ya. Bir Ashura alsak yanımıza. Şöyle bir deneyelim bakalım bir. Tsunade, Ashura, KLM. Aşırı free ya. İki tane karakter koymuşlar. Bir tanesi Itachi. Diğeri neydi bu karakterin adı ya? Unuttum. Defansta da Naruto'lar ve Sasuke var. 131k power. Bayağı basit birisi geldi ya. O kadar atak periyot basmamıza gerek yokmuş aslında. Ya, atak basmamıza gerek yokmuş. Bakalım neler olacak. Ya bu zaten beleş maç da. Bundan sonrakiler umarım hani biraz daha seviyeme uygun olur. Yani şöyle 1000 power falan da istemiyorum. Bizim zaten şu anda guild o kadar yükseklerde değil. Yani o kadar sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum ama güzel oldu aslında ya. Bu takım formasyonu iyi bence. Ashura, KLM, Tsunade. Ashura daha aynı zamanda şeyde basarsa Itachi şurada bizi hepimizi tekliyormuş. Bayağı komik olurdu. Tamamdır, burayı da keseceğiz. Şu yukarıdaki karakteri merak ediyorum aslında. Çok güçlüyse belki bir şeyler yapabilir. Yeni karakterlerden de o. Defansta da pek fena olmayan bir karakter. Bayağı kısıyor telefon.
Güzel kestik yine de. Zaten Guild War'da da etrafı konulan tuzak sayısı ve karakter sayısı da arttığı için bu kadar kasması normal de. Güzel. İlk maçı kazandık. Zaten beleş maçtı. Hiç kasmamış kötü bir guild'ti bu. Şimdi başka bir guild'le savaşacağız. 2600 total puanımızı aldık. 1000 de oradan geldi. 3600 herhalde. Zaten guild'e girer girmez ilk hafta 45.000 puan falan kasmıştım. Yani sonraki haftada artık bir 50-60 belki 100k falan kasarsam bütün ödülleri alacağım. Guild'i biraz yükseltmeye çalışacağım. Zaten hani benim eski guild'ime katıldım. Eski guild'imden dağılan arkadaşlar kurmuştu burayı. Kara isimli guild. Ben de o arkadaşlara demiştim işte tekrardan dönecek olursam hani size yardım ederim falan filan diye. Diğer guildler de sağ olsunlar çağırdılar ama onların biraz daha istekleri fazla. Hani şimdi yapamam, mahcup olurum falan diye oralara girmedim. Hani buranın sınırları belli. Hani sınırları hatta bayağı düşük. Ben hatta fazlasını yapacağım. O yüzden hani sınır yüksek olduğu zaman yapamayıp hani mahcup olmaktan iyidir en azından. Ödülü çok önemsemiyorum zaten. Sam de ulti falan çıkarsa bir şeyler yapmaya çalışırım. En son Wind'deydim. Onda da haftalık verilen sınırı ne bileyim bilerek yapmadım. Yapmak istemedim. Üşendim daha doğrusu. Şöyle yaptık. Etrafta var mı? Gaara'nın şöyle bir güzelliği var burada. Rakibe direkt mührü atıyorsunuz zaten. Direkt kilitliyorsunuz. Çok güzel bir mührü var. Ondan sonra gerisi kolay oluyor zaten. Zaten iframe'iniz de hayvan gibi var. Yan karakterleriniz evet şey de oldu. Yanımıza karakterlerimiz geldi ve şöyle bir güzellik var. Zaman sınırı şu an yok. Ashura bu yeteneğini bastı. Yeteneğine de aklıma gelmiyor o yüzden. Kusura bakmayın. Arka arkaya zaten iframe'leri bastığımız an direkt dağıtacağız adamı. Şöyle çakramızı da bastık. Canımız azaldıkça Ashura zaten basacak bunu. KLM üzerimizdeki zayıflatma etkisini silecek. Güzel ya. Ashura belki şimdi bir daha basar. Tsunade zaten sürekli atıyor. İçeriye Ashura'yı mı soksam? Ashura gir bakayım abisi. İçeride Rin yokmuş. At direkt ultiyi.
Itachi aslında güzel karşıladı ama bir yere kadar. İkinci maçımızı da aldık.
この結果が先につながる。
Yani ne kadar erken bitirsek o kadar iyi çünkü 3 tane atağı bastım. Şu an bayağı saldırımız arttı. Geçen haftalarda işte ilk geldiğim zamanlar şeydi, bende herhangi bir saldırı flüt o olayları falan yoktu. Hiçbir saldırı basmadım. 5 maçın 4'ünü kazandım. Bir tanesini kaybettim. Onda da hani bildiğim bug oldu yani. Karşımda Wandering vardı. 1K canı kaldı. O 1K canla falan rahat bir 30 saniye falan savaştı benim karakterlerle ölmeden. Sonra ulti attı. Ben ölmedim. Sonra benim karakterleri öldürdükten bir 20 saniyede öyle savaştım. 50 saniye falan vakit harcadım. Vakit bitti. Yan karakterlerim öldü. Tek başıma kaldım. Sonra da işte sonunda da artık çakram kalmadı. Ultimizin süresi gelmedi falan. O şekilde yenilmiştim. Konoha BR. 600K'lık bir takım. Yani çok ahım şahım değil ama benden iyi olduğu kesin. Bakalım neler olacak. Biz de o kadar atak bastık. Bir şeyler yaparız belki. Nispeten videonun başına göre kasmalar azaldı. Kasma olmadığı sürece pek kaybetmiyorum videolarda.
平和 のため本気でやらせてもらう。
Ama belli olmaz. Şöyle yapalım. Zaten efekt yığını oluyor. Şu an bayağı kastı ama. Evet. Burada kim vardı? Birisi var mı burada? Burada kimse yok ya. Ha, varmış. Direkt bir de ağır toplardan varmış yani. Güzel. Mührümü attım. Ashura can basacak mısın? Basmadı Ashura. Şura bir can bassaydı güzel olurdu aslında ya. Güzel, onu da kestiler. Ben aslında bir şey yapamadım orada ya. Keşke saldırabilseydim ama. Bir atalım. Herhangi bir tuzak yok. Şuradan şeyimizi atacağız. Mührümüzü atacağız. Tsunade yemedi ya mührü. O biraz şanssız oldu. Tamamdır. Onu da kestik. İyi ilerliyoruz ya. Bizim takım haldır haldır ilerliyor.
Güzel, onu da kestik. <laughs> Kestik kestik gidiyoruz vallahi. Hiç acımıyoruz şu anda. O kadar kasmaya rağmen rahatız. Kim var içeride? Direkt gir ya. Hiç kasmaya gerek yok bence. Rakibin Tsunade'sinin 100k canı olacak diye korktum valla. Bir ara başıma geldi. Ultiyi attım. Tsunade'ye ilk vurdu. Tam böyle o sıra şey vardı üzerinde. Şu mühürlerden falan etkilenmemesini sağlayan ölümsüzlük mü? Öyle bir şey vardı üzerinde. O yüzden bir 60k hasar yedi. Sonra o yeteneği tekrardan bir daha bastı. Oradan bir 40-50k can kaldırdı. Zaten diğer ulti hasarına ölmedi. 100k canı olmuştu zaten tekrardan. Böyle bir dakika falan vs attım karakterle. Sonra ölmüştüm zaten. O geldi aklıma. Evet. Şu maçı da kazandık mı? Son maç belki atak olmadan falan savaşmam gerekecek. O zaman artık gerçek gücümüzü görürüz. Yani ortalamanın bir tık altında. Hatta şu Konohamaru'dan dolayı bir tık altında 400k'da power var. Şimdi burada 400k power varsa bunlar da çok güçlü değildir diye düşünüyorum. Naruto Chigo. Naruchigo. Arkadaş hem Naruto'cu hem Bleach'ci herhalde. Naruto ile Ichigo'yu birleştirmiş.
平和のため
Valla Gaara ile oynadım bütün mission'ları. Aslında her mission'da karakter değiştirebilirdim ama ya ben açıkçası Gaara ile oynamayı seviyorum ya. Gaara, hatta atak mission'da da bazen oynuyorum ben Gaara ile. Güzel, hızı da aldık. Gördüğünüz gibi yani KLM o kadar kötüymüş ki benim kum fırtınasına direkt öldü zaten. Bana o kum fırtınası 1-2K anca vuruyor. Evet. Itachi biraz sağlam. O da biraz yani. Şu Katsuyular bazen sıkıntı yaratabiliyor. Ben onları şöyle geçeyim. Şu tuzağa falan. Güzel. Adamın EMS'si, Edo'su falan bayağı sağlam. Bir şeyler yapabilirlermiş aslında da. Guildlerinde pek adam yokmuş herhalde. Zaten şurada hop. Konohamaru direkt kuma öldü. Onu da kestik. Ya burada Tsunade cidden çok fayda sağlıyor. Evet, hızımız var zaten. Koş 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 koş. Direkt ultiyi at. Bitir.
Pek de gerek yokmuş ya. 400k power varmış ama ben Jubito'dan bir şeyler beklerdim.
が先につながる。
O da fazla tam değilmiş. Muhtemelen en düşük power'lı Jubito'ydu herhalde. 50.000 puana çıkarttık. Guild içinde 2000 aldık yine. Ve şunların ne olduğunu bilmiyorum gençler. Şunların ne anlama geldiğini ben hiç bilmiyorum. Aranızda bilenler varsa söyleyebilirler. Nedense hiç hatırlamıyorum onları. Daha önceki Guild War'lardan falan. Diğerlerinin bir şekilde ne işe yaradıklarını falan biliyorum ama o ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Evet, ataksız son maçımızda yapacağız. Şimdi ataksızız ya, karşımıza 600k 700k birisi gelecek herhalde. Bakalım kim geliyor. 567k. İyi. Yani çok kötü değil. Çok iyi de değil. Hemen hemen benim seviyemde. Ben 570'lerde falanım herhalde. Yok, 534'lerdeymişim.
平和のためだ。本気でやらせてもらう。
Geçen videoda da sesim bayağı kötüydü. Şimdi biraz düzeldi. O zaman bir tahrişlik vardı ya boğazımda. Herhangi bir hastalık durumum yoktu ama bir boğazım bir ağrıyordu. Tamam. Onu da kestik. Şuradan hepimizde zaten çakra şeyi var. Efekti var. Ona bir şey atabilirsem. Bana pek gerek kalmadı. Bizimkinler zaten halletti. Şöyle yapsam. Hokage Naruto mührü yedi. Görmüyorum, umarım yemiştir yani. Yemediyse sakatlık çıkar dedim. Yemiş. Ya bu karakterin kombosu cidden güzel. Özellikle yanında Tsunade varken Ashura'nın pek canımız azalmadığından dolayı şeyini almadık ama yardımını alamadık ama güzel, onu da kestik. Ya mesela çok güçlü rakiplere karşı bu combo bayağı işliyor. Orada zehir var. Zehirin üzerine gitmeye gerek yok. Tsunade zaten önüne gelene direkt Katsu'yu atıyor burada. Çok şey olduğundan dolayı. Direkt girelim. Direkt ultiyi atacağım. Öyle bir kastı ki. Hop. Kim ya ölmedi? Edo Itachi'ymiş.
Evet. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan 5 maçın 5'ini de kazandık.
結果が先につながる。
Zaten birinciliğe falan oynasak bayağı kötü takımlar gelir karşımıza ama şu an öyle bir şey olmadığı için rahattı zaten. Ben de dedim bunu bir videoya alayım. Güzel, eğlenceli olur dedik. 10 elmasımızı da aldık. Şu an işte bende ne kadar elmas var? 300'ü geçmişti. 350'lerde falandı. 200 elmas da şeyden alacağım. Haftalıktan alacağım. Henüz 2400'e kasmadım. Muhtemelen bu akşam ve yarın akşam kasarım. Ondan sonra yani şu an 344 oldu. Yarın işte 350 olacak. O elmas şeyiyle beraber 550'lere falan ulaşıyor. 500 elmas olunca hangisini açarım? Hiçbir fikrim yok ama Ashura'yı açabilirim aslında da. <clears throat> Ashura'nın 4 yıldızları hoşuma gidiyor. Ama 3 yıldızları falan da pakette olduğundan sıkıntı. Şu paket yeni geldi. Şu pakete bir bakalım. Yani ultiler 1.5 oran. 4 yıldızlarına bakalım. 4 yıldız ve 3 yıldız oranı var mı? 4 yıldızlar eski 4 yıldızın bir tanesi var. 3 yıldızlar bayağı sıkıntı işte. 3 yıldızların oranı bayağı yüksektir bunda. Bakalım. Zaten Hashirama'nın 3 yıldızlarından vakit kalmaz diğerlerine. 6.4, 6.4. Hashirama'nın 3 yıldızları. Ya bir de stat kartı koymuyorlar mı? Ayar oluyorum ya. Neyse. Bu paketi açmam. Benim zaten ihtiyacım yok. Sadece bir ultisine ihtiyacım var. Onu da açsam çıkmayacak zaten. Eminim. İki tane şunlardan varmış. Şunları da açalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Uzun zaman sonra bir Attack Mission değil ama bir Guild War videosu güzel olur dedim. Bence gayet de güzeldi. Yani kasmaları saymazsanız, kasmalar çok rahatsız etmediyse. Ben savaşırken çok rahatsız olmadım ama izlerken can sıkıcı olabilir. 4 yıldız. Ah Obito. Zamanında şu yeteneği çıkartmak için insanlar ne uğraştı. Şimdi sürekli aldıklarından pek değeri de kalmadı. 3 tane ticket'ımız varmış. Onları da açalım. Hop. Bunları direkt ilerleteceğim. 4 yıldız. 4 yıldız ama ne kadar 4 yıldız? Conan 4 yıldızı. Eski yetenek. 3 yıldız. Şu yeni eklenen yetenekler pek denk gelmiyor ya. KLM falan eklendi o kadar. KLM'nin ultisi falan eklendi. Daha çıkaramadık. Umarım bir gün çıkartırız. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.